Merhaba arkadaşlar, ben Tarık Gül. Stil danışmanlığı yapıyorum. Aynı zamanda ünlülere ve dergilere styling çalışmaları yapıyorum. Bugün beraber Nişantaşı sokaklarındayız. Alışveriş yapan bir kişiyi durdurup onunla beraber seçtiği konsepte, yani nereye gidiyorsa onun için uygun kombinleri bulacağız. Bakalım bu şanslı kişi kim? Hep beraber göreceğiz ve başlayalım. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ben Tarık Gül, stil danışmanı.
Başak. Memnun oldum.
Galiba bir alışveriş yapıyorsunuz.
Aynen öyle, mezuniyet alışverişimi yapmaya çalışıyorum.
Süper. Yardımcı olmamı isterseniz bugün sizinle beraber mezuniyet alışverişini yapacağız.
Ciddi misiniz?
Evet, bence biraz yardıma ihtiyacınız var gördüğüm <laughs> kadarıyla.
Fazlaca. Üniversite mezuniyetim.
Üniversite mezuniyetiniz var. Tamam, beraber bir alışverişe gideceğiz ama öncelikle bugün ne giydiğinizi merak ediyorum. Bir önünüzü açabilir miyiz?
Pek uyumlu giyindiğim söylenemez bugün.
Evet, alışveriş için uyumlusunuz aslında. Spor, işte çantanız, spor ayakkabınız, bütün yol gün yürüyeceksiniz. Çok mantıklı. Evet, çiçek desenleriyle başka desenleri kırmışsınız falan. Renkler biraz karışık ama güzelsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ama daha güzel olmak için beraber bir alışveriş yapalım bence.
Sağ olun. Tamam, anlaştık.
Buyurun, gidelim.
Teşekkür ederim. Merhaba Tarık Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, siz?
Bizdeyiz. Bugün ünlüler için ürün bakmaya değil, bir arkadaşımızla mezuniyet için kıyafet bakmaya geldik.
Tamam.
Geçelim yolculuğumuza. Şimdi birazcık bana nereye gittiğini, neleri sevdiğini soru cevap şeklinde ilerleyelim. Ona göre sana en doğru seçimi yapalım. Üniversite mezuniyetin var.
Evet, bu sene mezun oluyorum.
Nasıl bir ortama gidiyorsun? Kapalı mekan, açık mekan?
Açık mekana gidiyorum. Su odada olacak mezuniyetim.
Hı hı. Yemekli bir organizasyon mu?
Yemek bir organizasyon.
After party'ye dönüyor sonrasında.
Kesin.
O zaman öncelikli olarak böyle çok abiye abiye şeylere gitmeyelim. Bir kere çok güzel bir yüzün var, çok güzel bir fiziğin var.
Evet.
Olabildiğince seni dinamik tutalım. Sezon renklerimiz zaten bu sezon sarılar, morlar, pembeler, yeşiller. Böyle tatlı tatlı bağıran renkler aslında. Ama biz sen de bunlardan birkaç modelini görelim. En doğru olanına karar verelim. Böyle kıyafetleri denerken senin üzerinde olan yerler, olmayan bölgeleri söyleriz. Özellikle bu sezon trend olan şeyler omuzlarımızın düşük olması, püsküller, danteller, şifonlar. Bunları daha çok görüyoruz abiyelerde. Şimdi senle çeşitli modellerimizden uzunlu kısalı bir kıyafet yolculuğuna başlıyoruz. İlk kıyafetimizi ben sana kabinde getiriyorum ve orada göreceksin. Seni kabine alalım.
Yoruldun biraz, birçok kıyafet denedin ve bunların içinde hem sana çok yakışanlar oldu, hem yakışıp konsepte uymayanlar oldu, bir de gerçekten yakışmayanlar oldu. Sarı mesela senin tereddüt ettiğin bir renkti aslında. Evet. Sarı ve uçuk mavi cildine, saç rengine çok yakışan tonlar oldu. Sarı elbiseyi bir kır düğününe giderken çok rahat giyebilirsin. Mavi elbiseyi yine bir düğüne giderken giyebilirsin. Deri elbisede de şöyle bir durum var. Senin çiçek deseni sevdiğini görüyorum, gözlemliyorum. Ve deriyle çiçek bu sene çok moda. Fakat o elbise formu hem bu konseptimize uygun değildi hem de senin fiziğine uygun değildi. Bordo elbise güzeldi. İlk başta giydiklerimizden biriydi. Fakat birazcık sinik kaldı. En sonunda yeşil giydik. Yeşil elbise sana kesinlikle olmadı. Cilt tonuna tutmadı. Gayet sönük gözüktün. Ve lila bir kısa bir elbise giydik, strapless. Kısa elbise senin için çok uygundu. Ama after party için çok klasiktin. Ve en son bu organizasyon için sana en uygun gördüğüm siyah kısa elbisemiz. Hem dinamiktin hem modaya uygun bir kostümdü. Aynı zamanda da siyah elbisemizde içinde rahat olduğun için after party'de de rahat hareket edebileceksin. Peki bunu giydin. Saçın ve ayakkabın nasıl olmalı? Aynı zamanda makyajın. Şimdi ayakkabının en önemlisi bütün gece ayakta olacaksın ve rahat olman gerekiyor. Ama aynı zamanda şık olman lazım. Benim önerim tek bantlı ve bilekten bağlı olan ayakkabılardan giyebilirsin. Saçlarına gelelim. Şimdi saçlar püsküllerden burada olduğu için saçları artık şu kısımda görmememiz lazım. Birazcık toplu tutmamız lazım. Makyajına gelince iki seçeneğimiz var. Bu sezon oldukça popüler olan siyaha dönük renkler. Ya böyle bir şey yapıp göz makyajı yapmayabiliriz ya da gözlerde tam zıttı böyle turuncular, morlar gibi renkler kullanıp dudak yapmayabiliriz. Ve çanta. Çantada da detaysız küçük bir clutch alabilirsin. Onun dışında bir bütün olarak kendine baktığın zaman belki bir yüzük ekleyebilirsin ve geceye hazırsın. Şimdi siyah elbisemizi tekrar alalım ve onu paketletelim. Evet, siyah kısa püsküllü elbisemiz tam Başak'a göreydi. Bunu paketletmek üzere içeriye yolluyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün Başak'la bir yolculuğa çıktık ve bu yolculukta ona mezuniyet kıyafetleri için ben yardımcı oldum. Ve ona en uygun mezuniyet kıyafetini konseptine göre belirledik ve alışverişimizi tamamladık. Peki bundan sonra sıradaki kişi neden sen olmayasın? Scorp'un Instagram sayfasında ki videomuzun altına bir yakın arkadaşını veya bir arkadaşını etiketleyerek Tarık Beni Neden Seçtin hashtag ile birlikte en yaratıcı yorumları sizden bekliyorum. Seçtiğimiz bir kişiyle birlikte bir alışverişe çıkacağız. Senin belirlediğin konsept, senin seçtiğin arkadaşın ve ben. Hep beraber bir alışverişe gidiyoruz ve gün sonunda istediğin hayal dünyandaki şeyi seninle buluşturuyoruz. Bunun için yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.